Haydi şimdi gelin arkadaşlar. Koşun koşun gelin. Koşun gelin. Ha gelmiş. Hoş geldin. Aleykümselam. Dinledin mi türküyü çatıda? He? Yakup sesini. Dinledin mi şey? Barış. Barış. Barış hoş geldin Barış. Barış. Evet dedim, o dinlemiştir. İşte o türkü, onu sileceğim. Ona telif gelir çünkü. Onu silerim. Atarım. Güzeldi değil mi? Benim hoşuma gitti ha. Çok hoşuma gitti o türkü. Yok gelmedi gelmedi. Gelmedi kuzum. Gelir o birazdan. Hoş geldin. He, kırmızı olursa sileceğim onu. Onu Barış'a dinletmek için açtım. Teşekkür ederim Zeynep, sen de özledik biz. Evet, yeşil yazarsa silmem. Sağ ol Nizamettin kardeşim. He, ne yapıyorsunuz gençler? İyi misiniz? Has mısınız? Ne var ne yoktur? He, daha sonra. Evet o yazar zaten. Eğer şey olursa silerim onu. Ha, hava serin. Hayırlısı olsun bakalım. He, iyi bakalım. Hayırlısı uğraş. Uğraşacaksın, yapacak bir şey yok Zeyno. Hayat böyle işte, hayat böyle. Hayat böyle kuzum. Hayat böyle. Ev halkı nasıl Zeynep? He, gündüz vakti güneş, geceleri soğuk. Ya İstanbul'da bak gündüz çok güzeldi ama şimdi soğudu biraz. İstanbul'dan herkese selam olsun. Gelene gelmeyenlere, kanalıma uğrayanlara, çatıdakilere, herkese selam.
He, görmemiştir. Sancaktepe'den selamlar. İstanbul'dan selamlar. He, kolay gelsin. Sağ olasın, sağ olasın, var olasın. Bebek biraz zorluyor ama iyi çok. O olacak o kadar Zeynep. Tüm Türkiye'lere selam. Herkese selam. Biraz zorlayacak. Ha, Barış abime selam olsun diyor Yakup. Hadi. Barış abisine de. Aleyküm selam demiş. Yeğen demiş. Kahve koymuş. Sen görmedin mi onu? Ben gördüm. Gülocan. Ha, Gülocan mı gelmiş? Hoş geldin Gülo. Gülo. Can değil ya. Gül Ak. Gül. Neyse şu Alpetan arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Ben okuyamadım fazla. Ne yazdın? Ha bak hoş bulduk kardeşim. Sen de hoş geldin diyor. Güla Kocal. Hoş geldin, teşekkür ettim. Ha Gül diyelim doğru ya. Ha Gül Hanım. Hoş geldin Gül Hanım. Sefalar getir. Evet, canlı yayını moralini bozmayalım arkadaşlar. İki konuşalım, iki selamlaşalım, iki selam yollayalım arkadaşlar. Asla birbirimizi kırmıyoruz, kırma yok. Kırma olursa bu sefer hemen pat kapatıyorum. He, Yakup dün hamsi yedik değil mi? Bugün maç var galiba. Evet. Kapatma be. <laughs> Ne yapayım? Moral bozulursa kapatırım. Birbirimize takılmayalım arkadaşlar. Güzel güzel yazalım. Boş ver. Kimse kimse ilgilendirmiyor. Hadi güzel güzel selamlaşın. Ha, Beşiktaş'ın maçı mı? İyi. Yakup evet diyor. Aynen öyle. Tabii moralimizi bozmayalım. Niye moralimizi bozalım? Bak çatıda 37 kişi var. Hadi buyurun arkadaşlar. Düşün çatıdan aşağı. Ha, Barış kaç yaş? Barış'a abi desen. Barış yaşı var. Barış'ın 37 yaşında sanarsam. Ay 37 miydi? Neyse kendi yazmış zaten.
Evet, herkes benim gibi değil ki diyor. Maç 22'deymiş. Metin. Hoş geldin Metin kardeş. Yakup abi diyor. He, he, he. Boş ver. Kimse kimseyi kırmasın, üzmesin. Hadi arkadaşlar birer beğeni atalım inşallah. Beğenilerimiz çok olsun inşallah. 13 kişi var ama yazan çizen yok, beğen atan yok. Metin Arda. O Arda çok güzel ismi var. Hoş geldin Metin Arda. Kardeş. Böyle güzel güzel selamlaşalım birbirimize, hoş geldin, beş gittin. Hediyeler yollayalım, kahveler yollayalım. Arda. Güzel isim. Allah hayırlı ömürler versin. Abi diyor bak. Efendim kardeşim diyor. Bak Nizamettin kardeşim ne güzel kibar yazmış değil mi kardeşim? Efendim kardeşim. Allah uzun ömürler versin inşallah. Allah herkese. Herkese. Kabe'de hacılar hu der Allah. Yer gök günüm ne gönül inliyor, inliyor Allah. Melekler defteri yeniden Allah. Göster cemalını göreyim Allah. Ay canını yiyeyim ya. Ne güzel yazdın sen öyle. Ben okuyamadım. Göster cemalini göreyim Allah. Görelim Allah. Ay ellerine sağlık Yakup. Çok güzel yazdın onu ya. Kabe'de hacılar hu der Allah. Yer gök inliyor hu der Allah. Çok güzel. Evet ya. Biz aklı başında insanlar gayrı. Ya, Yusuf'un işi zor. Ne oldu Yusuf'a? Maşallah. Ne güzel yazdı görüyor musun şey? Maşallah. Abla selam. Bu kim ya Pinkov'un? Bu kim idi acaba? Abla selam. Aleyküm selam. Hoş geldin kuzum. He he, Yusuf'un işi zor. Anne gelin istiyor. Baba para istiyor diyor. Yusuf çalışıyor çalışıyor para yok diyor. Evet, Yusuf'un işi zor.
Evet, onlar da yavaş yavaş bizim gibi olur. Şu bir geleni tanıyamadım ya. Bu kim idi? Kim olduğunu belirsene şeyi. Pinko mu? Nem. Pinko Fuvanem. Allah'ım yarabbim. Onu sen ismini belirt hadi. Kim idin sen acaba? Kim olduğunu belirt bakalım. Ha, Eymen'sin. Hoş geldin Eymen. Ben seni bilemedim ya. Anne yazdım ya. Ha, yazdın mı sen? Evet, yazmışım. Ey sevgili bende de gelme sana tutuşmuş dünyanın yükü üzerimde, uyku üzerimde, uyku üzerimde mahkum sana kurban olayım nerede? Ay ne güzel yazıyorsun sen öyle Yakup. Çok güzel. Evet, tanıyorum Eymen'i. Eymen hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Tanımazsam şey vermezmişim. Evet evet, tanıyorum. Hadi arkadaşlar bak 14 kişi oluyor, 12 kişi, 11 kişi. Siz neden beğen atmıyorsunuz bilmiyorum ki. Yakup abi efendim sana ne güzel yazıyor değil mi amcası? O küçük ya. Çatı gel, yayına gel. Hadi gelin. Çatı 8 indi. Çatıdaki arkadaşlar, abla ben attım 6 oldu. Teşekkür ederim. Eymen. Ben bilemedim he şey. Zeynep. Ben bilemedim kuzum. He. Nereden çıkarak ya? Ha, çatıda. Ben görmedim ki ne bileyim. Merhaba. Ha, Melahat Öner. Hoş geldin Melahat. Bizim memlekette Öner var ama Öner. Sen onlardan mısın acaba? Melahat sen nerelisin? Melahat hoş geldin Melahat. Nizamettin kardeşim. Yine gelenler hoş geldiniz. Kabe'de hacılar hu der Allah. Ay yerim seni.
Yani Allah bizim veren Kabe'de görelim Allah. Göster cemalini görelim Allah. Allahu hasip Rabbin cellallah mafi kalbi hayrullah. Ay çok güzel. Hadi çatıdan likeleri atalım, gelelim, gidelim. Kahveler hazır burada bakın. Kahveler atalım birbirimize. Kaç gündür gözüme doğru düzgün uyku girmiyor anne. Bazı sebeplerden dolayı o yüzden suskunum ama atlatacağım. Ne atlatacağım? Ya neye işine girmiyor size? Ne oluyor ya? Allah hasbinallahu vel vekil. Ni'mel mevle ve ni'mel nasıl. Ya boş verin öyle şeyleri. Hiç kafanıza takmayın bir şey. Sade örtü takayın. Kimse kimsenin bekçisi bir şey değil. Herkes kendi bildiğini yapar. Biz karışamayız. Geçiyor galiba beni Arife bacı. Teşekkürler kardeşim. Kim geçiyor? <laughs> Geçiyor. Şunları okumadım ya. Ha abi sana özel. Afiyet olsun abi. Yorumlar. Hiç birbirinize takılmayın. Güzel güzel güzel. Şurada selamlaşak yani. Ne gerek var? Birbirimizi kırmayak. Kalbimizi kırmayak. Boş ver Zeynep. Hiçbir şey yazma boş. Ya desin bana şimdi sen kötüydü. Ben kötü mü oluyorum? Yok. Kimse kimseye kötü demekle kötü olmuyor ki. Ha, en yakın abimden almışım. Haydi, haydi diyor selam. Haydi hoş geldin. Haydi aleyküm selam. Ya ben kalp kırmayın diyorum. Siz hala kalp kırıyorsunuz. Kırmayın şu kalpleri. Bak Ramazan. Bak Ramazan geldi. Bak 3 aylardayız. Desinler. Demeyle hiçbir şey olmaz. Merhaba kız kardeşim diyor.
Yerine koymuşum ama galiba bir Ha, boş ver. Hiç açıklamayın. Kapatın her şeyi, tamam mı? Hadi benim hatırıma kapatın. Ha, kapatın öyle şeyleri. Birbirinize laf atmayın istemiyorsanız. Öyle şeyleri kapatın. Yoksa benim de moralim bozuluyor. Çok bozuluyor. Siz öyle yapınca ben çok üzülüyorum. Haydi, haydi. Haydi, haydi. Bak Barış, hiçbir şey yazma. Boş ver. Sen de yazma Zeynep. Ne olursun. Hadi benim hatırıma. Hiçbir şey yazmayın. Tamam mı? Öyle şeyler. Nurettin Öner. Öner bizim memlekette var ama Öner sen nerelisin? Acaba yoksa Doğanşarlı mısın sen? Ya olsun, yalan olsun, şey olsun, boş ver. Kimse kimse ilgilendirmiyor. Ne yapacaksın? Barış, bir şey yazma. Seni ilgilendirmiyor oğlum. Boş ver. Ya olsun, yalan olsun isterse bizi ilgilendirmez. Ya olsun Barış, yapma şunları ya. Barış ben kapatayım ya. Boş ver, siz rahat durmuyorsunuz. Böyle atışmalı yapacaksanız ikiniz de durun. Bak Nizamettin kardeşim doğru söylüyor. Ya olsun, bıraksın, sana ne şey Barış, boş ver. Evet siz durun ya. Ben vallahi üzülüyorum bak. Gerçekten üzülüyorum. Kapatın mı ne dersiniz? Bunlar durmuyorlar.
Ya bundan sonra söylemezsin Zeynep. Yani birbirinize atmayın, laf atmayın, hiçbir şey yazmayın, tamam mı? Lütfen Zeynep, hadi sen de yazma. Barış sen de hadi. Beni üzmek istemiyorsanız yazmayın. Bak bu şeyde kalbim kırılıyor size. Kapatayım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bunlar durmuyorlar. Hay Allah affet bizi ya Rabbi. Ya olsun 17 olur, yarın da 20 olur. O bir günde 28 olur. Ne yapayım? Yaşı kaç olursa olsun boş ver ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben kapatıyorum ya. Ben dayanamıyorum. Evet ya, kapatacağım. Çünkü bunlar birbirini kırıyorlar. Kırmaya gerek yok.